Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere yılın son dolunayından bahsetmek istiyorum. on dokuz Aralık'ta yirmi yedi derece İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek ve hakikaten hepimiz oldukça yoğun bir iletişim <laughs> bombardımanı içerisinde olacağız. Çok daha fazla konuştuğumuz, yazıştığımız, birbirimizle iletişim kurduğumuz bir sürece giriyoruz. Ve her dolunay bildiğiniz gibi bir farkındalık zamanıdır ve e, fiziksel dünyamızda ya da zihnimizde yapmak istediğimiz şeylerle ilgili kararlar alıp bunu aynı zamanda duygu dünyamızda e, uyum sağlamak ya da gerçekten içimizi araştırarak neyi gerçekleştirmek istediğimiz konusunda bir farkındalık yaşayabiliriz. İkizler bildiğiniz gibi hem bilgi paylaşımı, eğitimler, yazılar, e, telefon görüşmeleri, kısa seyahatler, yakın çevre ilişkileri ile alakalıdır ve elbette iletişim kurduğumuz her türlü mecrayı da sembolize edebilir. Dolayısıyla bu süreç içerisinde birbirimize daha fazla kontak kurduğumuz, iletişim içerisinde olduğumuz, fikirlerimizi paylaştığımız eğitim konuları, kurslar, belki satış pazarlama projeleri, sınavlar ve derslerle ilgili çok daha fazla konuya maruz kaldığımız bir süreç içerisinde olacağız. Ve ikizler her zaman e, farklılıkları, çeşitliliği sembolize eder ve seçeneklerle alakalıdır. Dolayısıyla hepimiz düşünce kalıplarımız içerisinde birbirimizle iletişim kurarken veya aldığımız kararlarda hem esnek olmak hem de farklı alternatiflere ihtiyaç duyarak bunları e, bulmaya, ulaşmaya çalışma çabası içerisinde olabiliriz. E, bu dolunaya Neptün, sisler, hayaller e, ama bir yandan da yaratıcılık gezegeni kare açı yapıyor, olumsuz bir açı yapıyor. Dolayısıyla çok fazla bilgi bombardımanı altında kalırken hangi fikri seçeceğimizi veya hangi bilgi bizim için daha değerli bunu bulmakta veya buna karar vermekte zorlanabiliriz. Merkür de iletişim gezegeni Kiron'la kare açı içerisinde olacağı için sanki zaten bir retro etkisi olabilir ki zaten e, Ocak ayında Merkür de geri harekete başlayacak. Dolayısıyla inanılmaz yoğun bir iletişim içerisinde yolumuzu bulmaya çalışacağız ve karar vermek e, zorunda kalacağımız elbette bir takım yaşam temaları olacak. Şimdi zaten burçlara göre bunlardan bahsediyor olacağım. Ama ne olursa olsun şans ve fırsatlar gezegeni Jüpiter e, bu dolunaya destekleyici açı yaptığı için öncelikle arkadaşlıklar, sosyal çevremiz, içinde bulunduğumuz networkler, iletişim ağları ve insanlarla kurduğumuz ilişkiler bize elbette şans ve fırsatlar da getirecektir. İlişkileri büyütmek, daha fazla konuşarak, birbirimizi dinleyerek, esnek kalarak, birbirimizin düşüncelerine saygı göstererek daha pozitif etkilere doğru ilerleyebiliriz diye düşünüyorum.
E, bu dolunayın burçlara göre şimdi neler ifade edebileceğinden sizlere kısa kısa bahsedeceğim. Öncelikle yükselen koçlar ve koçlar. Dolayısıyla e, bu e, zaten koçlar için e, zodyak sıralamasına göre zaten iletişim ve e, haberleşme ve eğitsel konular alanında gerçekleşiyor. Dolayısıyla koçlar inanılmaz zihinsel, mental, çok fazla insanla konuşup iletişim kurdukları bir süreç içerisindeler. Çok fazla bilgi akışına maruz kalacakları için zihinsel olarak oldukça yorucu bir süreç içerisinde hissedebilirsiniz. Elbette yakın çevre, kardeşler, komşular, yakın akrabalar, okul arkadaşları ve her gün sık sık yazıştığınız insanlar ve gruplarla eğlenceli, sizi ufkunuzu açacak, bilginizi geliştirecek bir iletişim e, trafiği olabilir. Aynı zamanda geziler yapmak, eğitsel konularla ilgilenmek, satış pazarlama işlerine el atmak veya iletişim kanallarının her birinde sosyal medya mecraları içerisinde oldukça aktif olmak şansınız var. Esnek kalarak, seçenekleri değerlendirerek çok fazla fikri aslında hayata geçirebileceğiniz bir zaman, sadece bunu daha elbette kendinizi ifade gücünüzü ortaya koyarak yapmak, belki çeşitlendirmek, belki daha yaratıcılık katmak oldukça işinize yarayacaktır. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu dolunay sizler için para kaynaklarınızı sembolize eden alanda gerçekleşecek. Dolayısıyla paraya bakış açınız bir anlamda ya da yatırımlarınızı değerlendirirken, alım satımlarınızı yaparken belki ikilemler arasında kalabilirsiniz. Birçok seçeneğin arasından doğru şeyi seçmekte zorlanabilirsiniz ya da buna çaba sarf etmek gerekecektir. Bir yandan da elbette eğitsel işlere, kitaplara, kısa yolculuklara, e, zihninizi besleyecek konulara dair e, alımlar yapabilirsiniz veya merak alanlarınızı, keşif alanlarınızı içeren konularda eğitimler alabilirsiniz. Ve e, elbette e, bu dönem içerisinde burcunuzun yönetici gezegeni Merkür, Kiron ile zorlayıcı bir açı içerisinde olacağından hızlı, çabuk, risk alarak veya telaşlı kararlar vermeden e, yolunuzu e, açmalısınız, böyle ilerlemelisiniz. E, sevgili İkizler ve yükselen ikizler, dolayısıyla dolunay burcunuzda ve sizleri pırıl pırıl hakikaten parlatacak bir etki altında olacaksınız. Çok daha fazla dikkat çekebileceğiniz, eğer bir projeniz varsa bunun ortaya çıkabileceğiniz, kendinizi yaratıcı tarafınızla gösterebileceğiniz, spot ışıklarının üzerinizde olduğu bir güzel zaman.
Dolayısıyla zihinsel olmak istediğiniz ve kendinizi ifade etmek istediğiniz her alanda başarmak, parlamak ihtimaliniz var. Elbette ilişkilerde çok yoğun bir iletişim yine olacaktır. İnsanlarla çok daha fazla konuşmak, iletişim kurmak, anlatmak, onları dinlemek söz konusu olacaktır. Elbette e, bu dolunay sizlere pırıl pırıl e, parlama şansı verirken ilişkilerde belki bu dönem içerisinde seçim yapmanız gereken konular olabilir. O insan mı, bu insan mı, hangisi benim için daha iyi, meraklarımı, mental tarafımı besliyor ya da birlikte keşfedebiliriz, birlikte yeni umutlara, yeni ideallere birbirimize destek olarak ilerleyebiliriz diye düşünebilir ve ilişkileri bu bakış açısıyla değerlendirebilirsiniz. Ama ne olursa olsun içinizde var olan ilişkilerinize daha fazla can, kan, enerji katmak için büyük bir istek olacaktır ve bunu başarma şansınız var. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu dolunay sizler için ruh ve beden bütünlüğünüzü sembolize eden alanda gerçekleşecek. Dolayısıyla aslında biraz zihninizi dinlendirmek, içinize ve ruhunuza iyi gelen konulara yönelmek isteyebilirsiniz. Bunu meditatif veya spiritüel çalışmalarla yap- yap- yapabilirsiniz. Bir bilginin, öğretinin ya da spiritüel konunun oldukça ilginizi çektiği bir süreç olabilir. Ve elbette e, isterseniz özel bir çalışmanız varsa bunu kendi alanınızda e, zihninizi daha e, berrak kılarak, daha konsantre olmaya çalışarak yapabilirsiniz. Elbette Neptün'ün e, bu dolunayla kurduğu açı sebebiyle biraz hakikaten e, bilgi karmaşası ve zihinsel mental yorgunluk da olabilir. En iyisi biraz arka bahçenize çekilmek ve dinlenmektir. Eğer konuşmak istemiyorsanız birileriyle kendinizi mecbur hissetmeden, kendinize zaman ayırarak, alan ayırarak, vakit ayırarak bunu biraz fazla karmaşadan uzaklaşarak yapabilirsiniz. Sevgili yükselen aslanlar ve aslanlar, oldukça neşeli, eğlenceli bir dolunay süreci olacak. Hakikaten sosyal aktivitelerin bol olduğu, arkadaşlarınızla çok daha fazla iletişim kurduğunuz bir süreç olacaktır. Elbette organizasyonlar, etkinlikler, grup çalışmaları planlayabilirsiniz veya yaratıcı bir tarafınız varsa ya da ortaya koymak istediğiniz bir ürün ya da bir fikir varsa bunu topluluklarla, insanlarla e, rahatlıkla yapabilirsiniz veya internet, web siteleri, dijital dünya, sosyal medya mecraları üzerinden rahatlıkla harekete geçirebileceğiniz, oldukça neşeli, eğlenmek isteyeceğiniz bir süreç içerisindesiniz ve arkadaşlıklar size hakikaten destek veriyor olacak. Belki bazı Aslanlar için bu dönemde bir arkadaş sizler için daha önemlidir ya da daha fazla önem arz etmeye başlayabilir. Flörtleşmeler olabilir ya da arkadaşlıklarınız size daha e, iyi alternatifler ve seçenekler sunacaktır. Belki bunları tercih etmek isteyeceksiniz. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu güzel dolunay sizler için kariyer alanında yer alacak. Dolayısıyla kariyer konularında parlamak, başarı kazanmak, yeni adımlar atmak veya aldığınız kararları ortaya koymak, somutlaştırmak için şansınız var. İşle ilgili konularda daha fazla insanla iletişim kurabilirsiniz, konuşabilirsiniz veya fikirlerinizi aktararak ön plana çıkabilirsiniz. İş seçenekleri arasında kalmış olan sevgili Başaklar olabilir. Ama ne olursa olsun oldukça hani bilgi toplayarak, bilgi bazlı seçenekleri bu anlamda iyi analiz ederek ilerlerseniz bu dolayın, dolunayın hakkını verebileceğinizi düşünüyorum. İş konularında kurduğunuz iletişim size şans getirecektir. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu dolunay burcunuza oldukça güzel bir e, açı yapıyor. Dolayısıyla hakikaten uzun yolculuklar, eğitsel konular, akademik işler sizler için başarı getirecektir. Veya hukuki ve resmi işleriniz varsa bu dönem içerisinde davalar olabilir, bir takım resmi başvurular olabilir. Bunları somutlaştıracak ve final kararları alabilecek bir dönemdesiniz. Hatta on dokuzuna kadar bunları yaparsanız harika olur. Çünkü burcunuzun yönetici gezegeni Venüs aynı zamanda dolunayın ertesinde retro harekete başlayacak. Dolayısıyla oldukça yoğun ve bazen hani sıkışmış hissettiğiniz bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Zihninizi sadeleştirerek, yapılması gerekeni net ve objektif bir şekilde görerek, gerekiyorsa ne yapılması gerektiğini insanlarla konuşarak, fikir paylaşarak bu dolunayı daha az stresle atlatabilirsiniz. Akademik konular, uzun yolculuklar, uzaklarla ve yabancılarla kurulan bağlar bu dönem içerisinde belki şehir dışı işleriniz aktif olacaktır. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu dolunay sizlerin para paylaşımınızı, aileyle para paylaşımınızı, harcamalarınızı, ödenmesi gereken paraları sembolize eden alanda gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, ikizler para akışınızı oldukça aktif kılacaktır. Ödemeler, e, gelir e, artışı ya da harcamalarla ilgili alacağınız kararlar olabilir. Bu dönemde vergi, sigorta, krediler, borçlar gibi konulara yönelebilir ve bunlarla ilgili kararlar alabilirsiniz. Kredi alayım mı, almayayım mı, parayı nereye yatırayım? Ama risk almadan bunu yapmak oldukça faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Elbette daha hem zihinsel olacaksınız ama hem de e, zihninizden yarattığınız her şeyle ilgili insanlarla bunu oldukça objektif bir şekilde paylaşarak kazanç elde edebilirsiniz.
veya yeni ticari atılımlar planlayabilirsiniz. Kendinizi ifade etmeniz bu anlamda ve düşünceleri somutlaştıracak adımlar atmanız, kararlar almanız bu dönem içerisinde size fayda getirecektir. Sevgili yaylar, bu dolunay sizlerin ilişki alanında yer alacak. Dolayısıyla hakikaten ilişkilerin oldukça önemli olduğu bir süreç içerisindesiniz. Ee, var olan ilişkiniz içerisinde daha fazla karşı tarafla iletişim kurabilirsiniz. İlişkiyi canlandıracak, sizi eğlendirecek e, yeni e, yollar keşfedebilirsiniz ve ilişkiye yeni bir kan getirebilir bu. Elbette partnerinizle e, eğlenmek, mutlu olmak, birbirinizi dinlemek, birbirinizin zihninde olanları paylaşmak ya da ilişkiyi daha çeşitlendirecek e, yeni seçeneklere doğru, seçimlere doğru bu dolunayda gidebilir ve bununla ilgili kararlar alabilirsiniz. İşbirlikleri ve iş ortaklıkları da elbette bu dönemde ön plana sizler için çıkıyor olacaktır. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu e, dolunay sizler için iş ve çalışma alanında gerçekleşecek. Dolayısıyla iş alanınızla ve işle ilgili konularda oldukça zihinsel bir dönemdesiniz. Çok fazla yazmak, çizmek, anlatmak, konuşmak gerekecektir. Çok fazla bilgi akışı olacak iş alanında. Bunları ele almak için biraz daha sakin kafa, sadeleşerek, esnek davranarak ya da farklı seçenekleri iş hayatında değerlendirerek, işinizi yapma yönteminize bir takım farklı yollar getirerek ya da bunları deneyimleyerek işinizi güçlendirebilirsiniz. Sağlığa bakmak elbette çok önemli olacaktır. Fiziksel sağlığınıza bu dönem içerisinde kulak, burun, boğaz, eller ve kulaklar, bu tür vücut parçalarımıza daha fazla belki özen göstermek gerekebilir. Evcil hayvanlarınızın iyiliği, sağlığıyla da ilgilenebileceğiniz, onların bakımını yaptırabileceğiniz bir süreç var. Sevgili kovalar, e, hakikaten e, siz de e, sevgili yaylar gibi ilişkiler alanında karşılıyorsunuz bu dolunayı ve aşk ve romantizm alanınız pırıl pırıl parlıyor olacak. Oldukça flört <clears throat> edebileceğiniz, pardon, sevdiğiniz kişiyle e, eğlenebileceğiniz, mutlu olmak için bir şeyler yapıp yeni kararlar alabileceğiniz bir zaman ilişkiler oldukça canlanacaktır. Neşeli ve eğlenceli bir süreç bu. Aynı zamanda hobiler, yaratıcı çalışmalar, zihinsel konular size oldukça şans getirecektir. Çünkü burcunuzdaki Jüpiter bu dolunaya çok güzel açı yapıyor. Yeni fırsatlara doğru gidebileceğiniz bir süreç olacak. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu Dolunay sizler için ev ve aile alanında gerçekleşecek. Dolayısıyla bakış açınız eve, aile üyelerine, çocuklara, annenize ve babanıza yönelecek ve onlarla ilgili kararlar almak durumunda olabilirsiniz. Bu kararların hepsini alırken karşılıklı konuşmak, birbirinizin fikirlerini dinlemek, isteklerine kulak vermek oldukça önem kazanıyor. Belki taşınmak, kiralamak, yer değiştirmek, evin içerisinde yapılacak bir değişiklikle ilgili kararlar alınabilir. Evden çalışan veya iş kurmak isteyen sevgili balıklar da evlerini, düzen, düzenlerini, çalışma ve yaşam alanları ile ilgili düzenlemeleri yapabilir. Böyle kararlar alabilirler. Evet, yılın bu son dolunayında arkadaşlar iletişim kurarak, birbirimizi dinleyerek, yeni seçenekler keşfetmeye çalışarak bu dolunayın hakkını verelim diliyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.